A, B ve C birer tam sayıdır. A, B, C çarpımı 19 olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaç farklı değer alabilir? Şimdi A, B, C çarpımı 19 verilmiş ve bizden A artı B artı C'nin kaç farklı değer alabileceği soruluyor. Şimdi burada arkadaşlar hangi durumlar olabilir? A'yı 19, B'yi 1, C'yi 1 alabiliriz. Yine bakın bu 19, 1 ve 1 değerleri A, B, C'ye farklı farklı da yerleşebilir. Ama farklı yerleşseler de toplam değişmeyecektir. O yüzden onları yazmamıza gerek yok her bir durumu. Bu durumda arkadaşlar 19 artı 1 artı 1'den toplam 21 gelecektir. Ya da eksi 19'a eksi 1'e 1 şeklinde de olabilir. Dediğim gibi bu değerlerin yerleşimi değişebilir ama değiştiğinde toplam değişmez demiştik. Buradan toplam arkadaşlar eksi 19 gelecektir. Ya da şöyle de olabilir. 19'a eksi 1'e eksi 1 şeklinde de olabilir. Bu durumda toplam arkadaşlar 17 değerini alacaktır. Yine değerlerin yerleri değiştiğinde toplamları değişmez. Üstüne basa basa söylüyoruz arkadaşlar. Bu durumda A artı B artı C toplamı 3 farklı değer alacağından doğru seçenek A'dır.